Hepinize merhaba arkadaşlar. Happy birthday Meryem Nur. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Bugün benim doğum günü videosu
Evet arkadaşlar, Meryem Nur benim videolarımda çok yardımcı oldu ve bugün de aslında çok üzücü bir olay oldu. Markette çok pahalı fiyatlar arkadaşlar. Meryem Nur'a paraya kıyıp bugün arkadaşlar seksen T L harcadım. sekseni geçti aslında, otuz liraya da bunu falan aldık. Şimdi matematiğimi sorgulayamayacağım.
Yani yüz lira oluyor.
Evet, yüz on oluyor. Şimdi Meryem Nur böyle hazırlandı. Kalk bakalım, göster kıyafetini.
Bakın.
Ben de şöyle giyindim. Evet arkadaşlar, marketteki neler yaşadığımızı gösterdik size. Şimdi sizlerle birlikte pasta yapacağız. O zaman hadi geçelim. İlk olarak arkadaşlar şu krem şanti olayına bir girelim. Bunu yapalım, daha sonra bunlara geçeriz. Şu anda şöyle yaptık başarılı bir şekilde. Birazcık etrafa çok az olsa da sıçramış olabilir. O zaman şimdi ne yapıyoruz? Hemen bunu açacağız. Bu arada hayatımda ilk defa pastayı evde yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Şimdi kenara koyalım. Bu arada Meryem Nur kamerada çıksın da üç tane yastık koyduk arkadaşlar.
Elbisem gözüksün diye arkadaşlar.
Evet, sonuçta o kadar hazırlandık. Markette bir bizi görün.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne? Hayır, pasta mahvolur, bu yenmez. Ben buna yirmi beş lira para verdim.
O zaman bu.
Ondan bir tane yiyebiliriz. Ah! Oh my god. Neyse kekin altı gözükmeyecek. Hii.
Allah.
Dur dur bir. Ah! Ah! Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar.
Kulağım çınladı.
Az önce de bir balon patladı. Şu anda da patladı. Hava o kadar sıcak ki arkadaşlar.
Anlatamaz size.
Bismillahirrahmanirrahim. Ah! Arkadaşlar ben niye böyle işlere giriyorum ya?
Keşke annem yapsaydı.
Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle yapacağız. Buraya bir krem şanti süreceğiz.
Ya ben de süreceğim.
Öncelikle gerçekten çok dağınık bir alan.
Ben de süreceğim krem şanti.
Çilekten beş altı tane alacaktım. Adam paket alınıyor dedi. Artık otuz lira verdik. Dur ben bir deneyeyim. Arkadaşlar bunu ilk defa yapıyoruz. Ben şey yapma taraftarıyım. Başlamadan önce keke biraz süt dökersek çok az. Çok güzel olur.
Yavaş.
Sakın yapma şu anda. Bismillahirrahmanirrahim.
Ye. Niye çok gezdiyorsunuz?
Tadı çok daha güzel olacak. Bekle. Dur.
Allah. Allah Allah.
Dur dur. Arkadaşlar şu anda başladık sütleri. Döktük. Meryem de şu pasta sütlerini çıkarmaya başla. Gerçi en son çıkacak da. Maksat Meryem Nur işi olsun.
Ama olsun.
Arkadaşlar inşallah başarılı bir şekilde yapabiliriz.
Bir tanesi.
Oo bak böyle daha iyi oluyormuş. Buna çilek ekleyeceğiz. Şu ne sosu derseniz frambuazlı sosu aldık arkadaşlar.
Şurada resmi gözüküyor zaten. Ya bize.
Göz, gözükmüyor arkadaşlar. Ben kaldırdım resmini. Ee, kırk yedi doksana aldık onu da. Bugün paraya kıydım bakın arkadaşlar. Ben cimri değilim.
Yavaş.
Fakirim.
Yo zengin.
Evet zenginiz. Sen nerede zenginliğimiz?
E sen zengin demiyor muydun?
<laughs> Şimdi arkadaşlar Meryem Nur onu yaparken ben de çilekleri doğrayacağım. Arkadaşlar bence pasta güzel olacak inşallah.
Arkasında.
Yılbaşı videosunda da yapmıştık ama o daha basit bir şeydi. O zaman da Meryem Nur vardı. O videoyu da izleyebilirsiniz. Bu arada
Ama o zaman erken gitmişti.
evet kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Yavaş ben de yapacağım.
Şöyle yapalım. İnşallah krem şantimiz de yeter. İnce ince doğrayalım. Bu pasta yiyenler parmaklarını da yiyecekler inşallah.
Nereden bu?
Uzun zamandır çilek yemiyordum.
Ben de uzun zamandır muz yemiyorum ya.
Çilek harika bir meyvesin ya. Ver ver, ne yaptın? Öf arkadaşlar Meryem Nur mahvetmiş ya.
Keşke bile mahvetmedim.
Arkadaşlar benim de yirmi beş gün sonra falan doğum günüm on beş Ağustos'ta.
Ama iki tane olacak onun pastası.
Evet arkadaşlar bir tane YouTube'lu pasta yapmayı düşünüyorum sizlerle birlikte. Buradan da söyleyeyim.
Ama çok like gelirse.
Çok like gelmese de yapacağım.
Hadi. Yaz bunları bana.
İnşallah üstüm çilek olmaz arkadaşlar. Bembeyaz çünkü kıyafetim.
Niye?
Çıkmaz lekesi.
Hadi.
Koy koy baya çilekli olsun pasta. Çilek komasına girsin yiyenler.
Yenler çilek olsun.
Yani arkadaşlar şu anda bizim canımız bile çekti yani.
Evet yani ya benim bile çektim ha. Ay.
Hmm.
Hmm.
Hemen şöyle.
Arkadaşlar biz MasterChef'e mi katılalım?
Maruf şeyler isteyenler.
İzliyor musun MasterChef'i?
Hı hı.
Ben izlemiyorum ama bir yemek yarışmasına katılsak arkadaşlar birinci oluruz ama o sondan birincilik kesin yani.
Evet seninle.
Şu basit şeyler için bile arkadaşlar ne kadar zorlanıyoruz.
Bitti burası.
Vay arkadaşlar, şu görüntüyü size göstereceğim.
Şu küçükten bir tane.
Yani şu görüntüye bakar mısınız?
Ellerimle yaptım ben çiçekleri.
Hmm. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız tabii ki de. Süper.
Tamam.
Hepsini dökmeyeceğiz tabii ki de. Dur bekle. Ee, bu kata çok az bunlardan da dökelim diye düşünüyorum ben. Şöyle av, dur öyle, evet evet teker teker avucunla.
Oo. Geldi. Pastam çok güzel olacak. Olmuştur.
Dur bekle, şeyi ver bir de.
Bunu ben yapacağım.
Tamam, gerisi artık pastanın üstüne.
Nereden açacağım?
Şu çileği de koyayım bari. Ver bir onu. Bana ver bir.
Oo.
Az dök dedim değil mi?
Bir tane ben.
Hazır mısın?
Hı hı.
Kapatıyorum bu katı. Ve arkadaşlar bu kat kapandı. Arkadaşlar gerçekten ben güzel ol bu kadar hani yapabileceğimizi düşünmüyordum. Aa, süt dökeyim bari biraz.
Hmm. Niye döküyorum ki?
Ama bu kat sütü fazla çekiyor mu? Çekiyor mu sütü? Baksana. Süt dökünce tadı daha da güzel oluyormuş. Bilmiyorum, salladım bu arada bu bilgiyi, salladım.
Nereden biliyorum?
Sallama bilgi. Arkadaşlar gerçekten çok güzel olacağını düşünüyorum. Senin yorumların ne? Meryem Nur altı yaşına giriyor arkadaşlar.
Temmuz'da yirmisinde. Ama Temmuz'un yirmisi geçti.
Evet.
O yüzden bugün.
Evet. Dün geçti arkadaşlar. Meryem Nur'un doğum günü pazar, pazar günü kutlayacağız.
Evet. Pazar ya pazartesi.
Belki benim doğum günü pastamı da ikimiz yapabiliriz. Belli olmaz yani.
Erken yapalım.
Bakalım benim pasta daha zor olacak. YouTube şeklinde yapacağım çünkü.
YouTube mu?
YouTube, YouTube benim.
Bir tane Aynur yazacağım.
Evet evet ab, e, ablamın fotoğrafını da koyduracağım diğer pastaya.
Aynur yazdıracağım ha.
Evet.
Keşke ben de babamın babasını yazdırsaydım.
Şimdi şöyle.
Küçük bir kalp mi yapacağız sadece? Buraya Meryem'den alacağız. Ve yapacağız.
Şu anda biz Meryem Nur'la bayağı da çene yaptık kamera arkasında. Şöyle pastanın artık iki katı da bitti. Bakayım sen şuradan. Pastanın iki katı da bitti arkadaşlar. Şimdi artık hızlı bir şekilde çilekleri yapacağız. Sonra da süsleme falan kalıyor.
Ben sen doğra ben yapayım. O zaman daha çok kolay.
Yan taraflarına da çileği kendim koyacağım. Onu Meryem Nur için biraz zor.
Evet. Ben biraz yoğun koyuyorum arkadaşlar.
Çilekleri yıkadım bu arada arkadaşlar. Yıkamadan yemiyoruz doğal olarak.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Arkadaşlar ışık gitti. Arkadaşlar şu anda ışığımız gitti.
Neyse sen onu boş ver ya. Biz de öyle.
Balon patladı. Işık patladı arkadaşlar. Değil mi?
Bugün çok kötü bir şeyler oluyor.
Evet arkadaşlar, ama her şeye rağmen Allah'ın izniyle bu videoyu çekeceğiz arkadaşlar. Çok şanssızlıklar yaşadık bugün. Ben bir de bugün para da düşürdüm arkadaşlar.
Bugün her şeyi düşürdük ya.
Arkadaşlar bugün biraz kötü geçiyor bizim için.
Ama biz okulda heyecan, heyecanlı alamadık Allah Allah. Bir sürü heyecan.
Kolunu fazla değdirme bak, batar kolun. Sen bunları al çabuk, hızlıca bitirelim. Arkadaşlar şurada şu anda vantilatörü açtık. Gerçekten zor durulacak, yoksa hava aşırı sıcak.
Sıcak. Sıcak ama uyanmıyor çiçek.
Gerçekten sıcak yani.
Değil, çiçek gibi usanmıyor değil. Değil. Değil, sevineceğim. Annedir anne. Anne. Tabii kanatları uzmuyor ve değil.
Meryem Nur'dan seçmeceler.
Sıcak ama uyanmıyor çiçek. Çiçek.
Arkadaşlar her tarafı çilek yaptık.
Her taraf çilek olsun ki doğum günüm çok güzel.
Evet, ortaya da büyük bir çilek koyduk.
Yalnız bana hediye alacak.
Şöyle arkadaşlar. Bu arada inşallah güzel gözüküyordur ışık, çünkü ışık gitti. Tepedeki lamba gitti arkadaşlar.
Açsana. Allah.
Şimdi arkadaşlar yanlara koymayı deneyeceğim. Sen yapamazsın onu, bekle.
Ben yaparım.
Hayır, düşürürsün.
Bir tane yapacağım.
Dur.
Ha, oluyormuş arkadaşlar yanlara da.
Bak yaptım.
Arkadaşlar Meryem Nur'un şansına gerçekten pastayı güzel yaptık diye düşünüyorum.
Bak.
Yani, aha.
Yaptım.
Hızlıca bitirelim ikimiz şöyle.
Ay düştü elimde.
Dur şurayı ben yapayım, üzerime düşürsün. Üzerim batmamalı.
Dur.
Normalde kalp şeklinde yapmayı düşünüyordum ama böyle daha güzel oldu. Kalp şekli bizi yorardı hem. Ve o kadar becerikli de olmadığım için arkadaşlar, yani onun için yapmadım. Daha arkadaşlar bir de drajeler falan var. Şekerler yani. Onlarla süsleyeceğiz.
Elim dolu.
Hayatımda hiç bu kadar çilekli pasta görmemiştim.
Ben de.
Hani Doktor Oetker'in reklamındakilere çok özeniyordum. İnşallah bir gün öyle pasta yaparım.
İnşallah yani ya. Çilek doğrasana.
Bunu buzda... Evet, bunu buzdolaba koyacağız arkadaşlar bir de daha sonra.
Donacak sonra yiyeceğiz pazar.
Ama evet, pazar günü, pazartesi değil. Bugün cuma. İki gün sonra yiyeceğiz işte.
Pazar, pazartesi, pazar. Salı, çarşamba, çarşamba, çarşamba.
Heh.
Hadi.
Dur bir daha doğrayalım.
Doğru.
Arkadaşlar iyi ki sadece beş altı adet almamışım şansa. Yetmezmiş. Yani bu kadar güzel olmazdı. Aralara da çilek koyduk.
Beş altı olsaydı yetmezdi ya.
Baya bol çilekli bir pastan oldu Meryem Nur. Meryem Nur'un alnı krem şanti olmuş.
Hani? Anne
Evet, pazar videosu çekmiştim bu arada, onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet. Slime ve mi smoothie ve
Smooth Challenge çok komik oldu, onu da izleyin Meryem Nur'la arkadaşlar.
ben oley oley yaptım. Öğrendim acı sos çıktı.
Meryem Nur o videoyu elli kere izliyor günde arkadaşlar.
Evet. Çünkü oley oley çok komik ya. Allah.
Hepsini dökmeyin. O aynı yere dökme. Bak hep aynı yere döküyorsun. Neden öyle yapıyorsun? Buralara da dök. Hayatımda bu arada hiç frambuazı yemedim meyve olarak arkadaşlar. Hep böyle pastanın içinde falan.
Ben de. Ben de içemedim. Ama sosunu yedim.
Yani sosun. Şimdi şöyle ben bir başlayayım.
Ya ben de dökeceğim.
Dur bekle, sana da vereceğim. Arkadaşlar Meryem Nur'la denememizi istediğiniz videolar varsa yorumlara da yazın bu arada. Şöyle yapayım, ondan sonra sana vereceğim. Waffle'a benzemedim biraz.
Bezledi.
Bezledi.
Bezledi. Bezledi.
Oh my god.
Ver.
Şimdi Meryem Nur dökecek biraz.
Hmm.
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Meryem Nur için abone olun. Bugün doğum günü çünkü.
Bugün değil.
Ver.
Götürmedim.
Ve arkadaşlar artık videomuz bitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle pasta, ben size şimdi yakından göstereyim.
Dönüyorlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir sürü çilekle şöyle bir pasta yaptık. Biraz frambuaz sosu falan da var üstünde arkadaşlar. Ve artık videonun sonuna geldik arkadaşlar. Meryem Nur doğum gününü şu andan kutlarım.
Siz de benim doğum günümü kutlamak isterseniz ömür doğum günü kutlu olsun Meryem Nur yazın.
<laughs> Arkadaşlar yorumlarda Meryem Nur'un doğum gününü kutlayabilirsiniz. Meryem Nur yeni yaşında yeni mutluluklar, yeni güzellikler yaşarsın umarım. Kendine sağlıklı olursun önemlisi. Öyle diyeyim.
Altı oldum arkadaşlar. Altı.
Yaşlanıyor artık o da. Evet arkadaşlar şimdi artık videomuzu bitiriyoruz. Happy birthday Meryem Nur.
Meryem.
Happy birthday Meryem Nur.
Happy birthday Meryem.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday Meryem.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday Meryem Nur.
Kanalımıza abone olun.